Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tırnak paketi yapmıştım. Onu açıyoruz. Burada pek gözükmüyor. Şu yazı tırnak paketi yazıyor. Kutusu yazıyor burada arkadaşlar. Açalım. Aa, bunu görmedik sayalım. İlk arkadaşlar şöyle şunu çıkarayım da siz daha rahat görün. Şöyle şurada bir kazı kazanımız var. Bakalım kazı kazandan ne çıkıyor. Arkadaşlar elim. Arkadaşlar şöyle siz pek göremiyorsunuzdur. Neyse arkadaşlar. Ben onu şurada bir kazıyım mı? Ay bu ne? Arkadaşlar ben şurada onu bir kazıyım. Hemen. Siz şöyle beklerken. Arkadaşlar ayağımı görmeyin. Arkadaşlar pek gözükmüyor. Hadi başka bir yere gidelim mi? Arkadaşlar üzgünüm. Çok üzgünüm. Bir dakikalığına öyle duracaksınız. Evet.
Bakalım yarışmacı arkadaşlarım.
Arkadaşlar şöyle göremeyebilirsiniz. Neyse bunları atalım. Bunlar gereksizler. Şimdi
Siz tercih ettiniz.
Şöyle şunu takalım.
İlk etapta ara sıcakları yorumlayacaksınız. Oradan puan alacaksınız. İkinci etapta ana yemek yorumu yapacaksınız.
Ay.
Oradan da puan alacaksınız arkadaşlar. Ve son olarak üçüncü etapta da tatlıyı yapacaksınız. Ve bu üç etapın sonunda en az puan alan arkadaşımız beşinci olarak bize veda edecek.
Şöyle kalemliğimi koyayım bari düşmesin.
İşte kupa, işte mekan. Puanlar buradaki kaderinizi belirleyecek.
Şuradan şunu
Kumanda kimde?
Son beşteyiz.
Duymayacak sesi çek ya.
açtım. Bunu açalım. Arkadaşlar siz göremiyorsunuz. Burası biraz dağınık olabilir. Bunu yaptım çünkü. Önce buradan hiçbir şey arkadaşlar bırakmamaya çalışıyorum. İçinde bir şey kalmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları birazdan takarız arkadaşlar. Şurada da bir set var. Farklı farklı. Birini bir elime, birini bir elime takacağım. Şöyle. Şunun içini açayım. Şimdi arkadaşlar tek elle sokmak zor olduğu için kamerayı bırakıp iki elimle yapıyorum. Bir parmağımız hazır. İkinci geldi. Üç de tamam. Ben böyle hemen hepsini takayım.
Şöyle bir parmağımız, ay bir elimiz hazır. İkinciye geçelim. Farklı farklı hepsi. Her birinin bir renk koyu yapıyoruz. Şöyle bunu geçirdik. Tabii siz görmüyorsunuz. Ay bu tırnağını da geçirmek çok zor. Bu da 3. Hemen göstereyim. 3. Evet arkadaşlar ve hepsi şöyle göstereyim. Kameradan gözüküyor mu pek bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar. Videoyu böyle devam etsem.
Abi şu an yanlış görmüyorsam iki yarışmacı hiç tabaklamaya başlamadı.
Arkadan ses gelmiş olabilir. O yüzden üzgünüm.
Son bir dakika arkadaşlar, hadi.
Birisi şöyle biraz turuncu tonunda arkadaşlar. Ay, bunlar turuncu tonunda. Bunlar ise mavi tonunda. Biraz soğuk ton. Bu da biraz sıcak bir ton.
Benim sosum var.
Hepsini şimdi şöyle arkadaşlar koyalım mı?
30 saniye.
Sonra tırnağımdan bir çıkarayım. Sonra hepsini şeyinde göstereyim. Kabında. Şunları şöyle
10, 9, 8, 7, 6, 5,
9, 8, 7, 6,
şöyle ben hemen takayım.
4,
3, 2, 1.
0. Bırak. Doldur buralar. Temizleyelim.
Nasıl olmuş? Nerede? Çok iyi lan. Çok güzel gözüküyor.
Evet arkadaşlar. Turunculu olanlar burada bir set olarak mavili olanlar bir set burada. Hadi şimdi hepsini bu kutumuza geri koyalım.
Tahsin'le başlıyoruz.
Şefim, kuru patlıcan dolması yorumu. En altta köz patlıcanlı ve şehriyeli bir ekmeğim. Onun üzerinde pilavımın harcı, yani dolmanın iç harcı. Etli, kuzu etli, kuzu parçası kullandım yaparken. Ekşisiyle limon tuzunu kullandım ekşiliği verirken. En üstünde de kuzu etleriyle pişmiş aslında kuru patlıcanın kendisi var. Lezzet olarak bütünleşsin diye de iç harçla birlikte de pişirdim ki o patlıcandan o tadı alabilirsiniz diye. Normalde dolmada iç birbirine geçen lezzetlerden ötürü.
Arkadaşlar benim ben bir şey yapacağım.
Kenarında da sumaklı yoğurdum, roka yağım ve kendi çektirmiş olduğum nar ekşim var. Totalde lezzetli ve dengeli bir tabak olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz.
Daha önce bunu denedin mi hiç?
Evet şefim. Daha önce burada bir kez daha yapmıştım şehriyeli bir humus. İçerisine başka bir şey entegre etmiştim.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle koydum.
Ekmek olarak düşünebilirsiniz. Aslında hamur kafasında yapmadım.
Şurada.
Sadece prezentasyon olarak böyle görüntüsü verdim.
Videomuza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Ne var dolmanın altında? Şehriye, un, köz patlıcan, tavuklarıyla birlikte.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.